Kadir Gecesi'ni Kadir Gecesi yapan ayetin surenin bildirdiği üzere Kur'an'ın indirildiği gece olmak itibarıyla Kadir Gecesi 1000 aydan kıymetli ki 1000 ay dönüp bakarsak bir ömür yapıyor. Hani böyle insan hayat açısından bakarsak yani inşallah bu gece bizim Kadir Gecemiz olur.
Yapıyor, evet.
Kur'an'ın ayetlerinin, dersinin hakikaten yani Kur'an'ın vazgeçilmezliğinin hakikaten kalbimize çıkmaz şekilde böyle sapasağlam bir şekilde yerleştiği bir gece olur. Ben bugün şunu düşündüm Akif, yani şu mübarek gün, şu senede bütün müminlerin üzerine sadece Hucurât Suresi dahi hakikaten hakkıyla inse, kalplerine hakkıyla yerleşebilmiş olsa yarından itibaren herhalde biz başka bir dünyada yaşıyor oluruz.
Ya hakikaten.